Merhaba değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'in yeni yeni videosuyla, yeni paylaşımlarıyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Erkenci Kuş dizisinin favori çifti, izleyicilerimizin beğenerek severek izlediği çiftimizin e, özel hayatlarından, sevgilileriyle ve e, iş hayatlarından en güzel karelerimizi sizlerin beğenisine sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.